Evet, herkese bayram sabahından, Şuşu'nun kahvaltı sofrasından selam olsun. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Herkese iyi bayramlar, günaydınlar.
Evet, Allah tekrar nasip etsin İnşallah.
Amin.
Şimdi çayları dolduralım. Ablam böyle çok güzel sofra kurmuş bize. Güzel bir kahvaltı yapıp günümüze başlayalım bakalım. Sessizlik oldu.
Sen bir daha hangileri istiyorsun?
Tahsit kızım. Şimdi ablamın çok istediği bir şey. Sizce ne? Ta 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 tam.
Ay, teşekkür ederim.
Arkasını bir çevir. Benimki gibi değil. İki şeyi var.
Ay, nasıl alacağım?
Al al kaldır. Bak iki şeyi var burada.
Ha, seninkinin nasıl?
Şöyle bırak.
Tek mi?
Tek benim. Şöyle bırak Barış kursun bakalım. Güle güle güzel günlerde kullan inşallah.
Ne markası?
Şami.
Aa, Xiaomi. Ay, teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Kesenize bereket. Sağ olun.
Hadi bakalım kur Barış. Ablamın makineyle uğraştık. E, koltuğun altındakileri boşaltması falan gerekiyor. O yüzden haritalanma, yani şarj da azdı, yarım kaldı. Onu artık başka bir zaman yapacağız inşallah. Şunu kendime, bunu da anneme ayırdım. Böyle anneme getireceğim. Eve geldik. Anneme böyle öğleden sonra gidelim. Akşam falan, akşam üzeri döneriz diye düşündük. O yüzden sarmayı şimdi pişiriyorum. Bu sarmanın da bayağı bir çoğu oraya gidecek inşallah. Öyle arkadaşlar. Dayılarla konuştuk işte. Barış'ın dayıları, benim dayım, yengem. Kardeşim aradı. Rıza bayağı hasta. Bayağı bayağı kötü hem de. Allah şifa versin inşallah. Havamız da böyle. Bayramın ilk günü bu şekilde geçiyor. Dediğim gibi hani ilk ablama gidiyoruz. Genelde oradan anneme geçiyoruz. Ama bugün ablam kahvaltı yapalım. Ee, ben de saçımı boyayayım. Öyle geçelim dedi. Saçını dün akşam boyayamamış. Artık öğleden sonra gideceğiz. Geç saate kadar annemde otururuz. Çay falan derken bayramın birinci günü böyle geçer inşallah. Allah sağlık versin. Yani sevdiklerimiz yanımızda olduğu zaman zaten her gün bayram. Öyle arkadaşlarım, şimdi sarma da pişsin. Ben de bir saçımı falan düzleştireyim diyorum. Sonra buluşuruz inşallah sizlerle. Evet, şöyle yüz yüze giyinmişken de bayramın birinci gününden selam olsun arkadaşlarım. Giyindik. Şimdi Barış'la Yaren'i bekliyorum. Ablam hazır, eniştem de hazır. Onları alacağız. Şöyle geçeyim. Hatta şöyle yapayım. Gözümün şurası bir akmış ama saçlarımı düzleştirdim. Kıyafetlerimi giydim. Nasıl olmuş? Böyle leopar ayakkabıları da giydim. Birazdan çıkacağız. Sümoş'a gideceğiz. Ee, orada güzel otururuz. Çay keyfi yaparız. Ondan sonra artık evimize döneriz arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, bekliyorum bakalım. Ben hazırım. Bir on dakikaya kadar çıkacağız inşallah. Hepimiz için böyle şeker tadında güzel bir bayram olsun. Gerçi sizler bunu e, bayram bittikten sonra izleyeceksiniz ama olsun bakalım.
Resim mi çekti? Evet, el birliğiyle soframızı kurduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Elif de kek yapmış. Annem, ablam, eniştem burada. Elif arkada kaldın. Barış da burada. Kızlar burada. Arka tarafta. Kardeşim hasta, o yüzden o gelemedi. Bir şey diyor musunuz?
Çok fena. Covid oldu herhalde çocuk.
Bir şey diyor musunuz?
İyi bayramlar diliyoruz herkese.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkese sağlıklı, huzurlu bayramlar dileriz.
İnşallah. İkinci çayı da koyduk. Ablamın gülme krizi tuttu.
Ay. Herkese iyi bayramlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyoruz. Nice bayramlar görün inşallah.
İnşallah. İnşallah hep beraber.
Amin.
Herkesin bayramını kutluyoruz.
Öyle bakalım. Onlar da yazmışlar sana. Sonra söyleyeceğim sana. Bayağı yazan vardı. Öpüyoruz herkesi.
Şey aradı beni. Hatice'nin yeğeni.
Aa, Esen abla mı aradı?
Ne diyor, neler diyor?
Evet, kişi sayısı azaldı. Babam geldi tam sofradayken. Şimdi Elifler gittiler. Kardeşim hasta ya, Elif de annesine falan gidecekti. Biz böylece kaldık. Buraları toparladık.
Bayramı mübarek olsun. Ne diyorsun?
<laughs> Sana da iyi bayramlar baba. <laughs> Öyle oturuyoruz şimdi. İki demlik çayı içtik. Şimdi keyif yapıyoruz.
Vallahi yetiştik, karınlar şişti.
Ya benim baktım ya evde nasıl?
Mutlu yıllar herkese.
Mutlu yıllar.
İyi inşallah.
Ha?
Mutlu yıllar diyorum
Bayram.
Mutlu yıllar.
ben.
Bayram anne.
Bayram.
Bayram ama mutlu daha niye
He anne. He.
He
anlamıyorsunuz da?
Niye anlamıyor?
he, amin amin.
Anne senin kabanını çok beğenmişler.
He?
Hani
Kabanını çok beğenmişler.
İyi.
Sümer teyzeye yakışmış demişler.
Sağ olsunlar.
Güle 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 kullan.
Teşekkür ederim.
Senin de ceketi falan beğenmişler.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ben bugün giymedim, yarın giyeceğim.
Evet. Aynen, Şule Astolis yarın Rat'a gidecek. Bugün o yüzden arabayla geliyoruz diye giymemiş.
Ama bugün de niye şey giyeceğim?
Aynen, ama
ben bozuyor ama
Kotu da yeni.
çekemedim seni o an. Şu an ben de öyle, baksanıza.
Bugün pijamalarlayım böyle.
<laughs> Öyle bakın.
<laughs> Çekersin, öyle de çekersin.
Aynen. Babam da burada, oturuyoruz.
Sohbet muhabbet ediyoruz.
Evet.
Gülüyoruz.
Aynen. Kızlar gittiler.
Evet, yeş şey e, teyzesi gelmiş.
Elif gitti, teyzesi gelmiş.
Hı hı.
Almaya geldi onu. Rıza'cığım çok kötü ya.
Hiç ya.
Ya.
Tam
Yavrum benim.
Gidip bakmana
Annemin yanında demeyeydi
Sesi mesi
bakamıyor.
iyiydi.
Kapan kapan ama.
sossuz, sessiz şey gibi
Hı?
Çocuğa gidip de
çıkıyor çocuğun ya.
Yok, geçer
bakamıyoruz ya.
Anne bakılır mı?
geçer.
Grip geçer.
Hmm.
Baba sen de diyor pasta ekmeğe gitmişsin oraya.
Onun grip mi belli değil.
Onun yanına gitme bak. Grip geçerse buraya anneme getirirsin.
Hayır, o bir de grip mi ne olduğu belli değil.
Bir de onunkisi kötü.
Dikkat et. Baba sana geçmesin.
Her yerim ağrıyor diyor.
Seni dinler ağrıyordur git.
Covid mi olduk ya?
Var mı Covid ya? Sen de beni korkut.
Anne de.
Yemekte, yemek,
Dede var mı Covid ya?
Kapıyı geliyor.
işte yemekte böyle.
Gelebilmem de dondurma meyvesi uçurum var.
Yok. Yok diyorsunuz.
Onun oteldeki işlemlerde hiçbirini
Anne Covid şey geçirdi ya.
Ay.
yapmıyor.
Neydi abla onun adı?
İnfluenza. Ay
Malzeme
İnflo bir
dili dönmüyor beni.
çıkartırsın.
Ay işte.
şey var he. O tabii var tabii Covid. Covid mi var diyor baba.
O site bak kapan kapana.
Covid mi var diyor.
Durma orada durma. Kapan kapana önce geliyor ya.
Yalnız var ya, ev çok sıcak, fenalık geldi.
Annemin orada çıktı böyle.
Bir şey, bir şey olur çocuğa ya.
Covid mi? <laughs> Öyle bakalım. Bu beyler de telefonda bir şey bakıyorlar.
Allah göstermesin.
Bak şimdi
Öyle.
Ona söyle seni dinliyor.
bak bu firma da başka.
Evet, bayramın birinci gününü neredeyse bitirdik. Saatlerimiz sekiz oldu. Eve geldik. Normal şartlarda ablamların orada görüştüğümüz e, komşuları var. Bizim de çok sevdiğimiz. Onlara gidecektik. Necati abilere, Hayriye ablalara, ama onlar bakacak kadıya gitmişler. İnşallah yarın, gerçi yarın gidemeyiz. Ablamlar yarın rata gidecekler. Ondan sonra uğrarız inşallah. Öyle arkadaşlar, annemdeydik. Bugün belki yengemler falan geleceklerdi. Gelemediler ya, işleri çıktı. Sonra hep beraber Elif ablam masa kurduk, oturduk, sohbet, muhabbet. Annemle babamın da hoşuna gitti tabii ki. Birinci günümüz böyle geçti. Yaren de oradan A V M'ye indi arkadaşlarıyla buluşmak için. Şimdi sabahtan hiç fırsatımız olmadı. Ablam kahvaltıya çağırmıştı. Bayram kahvesi içememiştik. Tatlı ile beraber güzel bir bayram kahvesi yapayım. Yalnız çekilmiş kahvemiz yok maalesef. Artık hazır paketi açalım sizlerle beraber. Sizler neler yaptınız? Nasıl geçti bayramınız? Benim şuralar var ya o kadar kötü oldu ki annem de diyor niye böyle oldun kızım diyor. Anlamadım valla. Şunu çıkardım ama bunu olmaz. Neyse hazırlayalım. Güzel bir bayram kahvesi içelim. Hadi bakalım. Tatlıyı falan çok beğendiler. İlk yaptığım kadar üstü sanki kıyır olmadı. İlk yaptığımda daha kıyırdı ama güzel mi?
Yok yok, güzel.
Şimdi güzel bir kahve keyfi yapalım karı koca. Sarma biraz eve ayırdım. Vallahi kızlar acayip seviyorlar. Duru olsun, Azra olsun, Yaren olsun. Sarma bir borcam dolusu getirdim. Anca şey oldu. Bak bunlar ne kadar kötü olmuş görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları da temizlemem lazım aslında da. Beyaz sirke mi yok? Yo var. Aslında evet Barış, onu birazdan temizleyeyim. Bayram günü şey temizleyeyim. Şöyle çekilmiş kahvemden biraz vardı yani iki kahvelik. Yenisini açmadım. Şimdi üç tane büyük. Yalnız ay bunu hemen temizlemem lazım gerçekten. Geçen de böyle çok verdi dışarı. Ay bir şeye bastım. Eyvah buna bastım. Allah seni yeşim ya. Baksanıza buralar komple kahve. Hemen kahveden sonra temizleyeyim. Evet arkadaşlar, kahveler hazır, bize afiyet olsun. Ocağımın kirini pasını görmeyin. Şuraları bir üstünden aldım ama bakın görüyor musunuz? Berbat bir durumda. Çünkü sarma çok taştı. Şimdi Çayım kaynadı. Böyle üstüne koyalım. Biraz çay çöksün. En son buraları aklarız, paklarız. Sarmanın yarısından fazlasını, yani birçoğunu anneme giderken getirdim. Şöyle ufak bir saklama kabı benimkileri ayırdım. Duru, Azra, Yaren çok seviyorlar. Eniştem de çok beğendi. Elif ablam afiyetle yediler. Böyle elde yıkanacak tencereler vardı. Şunun altını cifleseydim iyi olurmuş. Bak şimdi fark ettim. Cezvelerimi yıkadım kahve makinemin. Daha sonra su koyma yeri hep kireç olmuştu. Onu güzel yıkadım arkadaşlar. Bunlar biraz süzülsün, kurulayıp yerlerine kaldıracağım. Şimdi ne yapacağız? Çay kahvaltısı yapacağız. Böyle peynir, zeytin bir şeyler çıkartayım. Bugün ablam zeytin verdi. Yine böyle Edremit'ten mi aldılar? Balıkesir ama Edremit mi tam da bilmiyorum ama selam olsun. Çok güzeldi. Bize de sağ olsun böyle bir kilo kadar vermiş. Şimdi zeytin, peynir, domates, Barış isterse yumurta falan kıracağım. Ya da sucuk yaparız, bilmiyorum. Annem de zaten yedik, bayağı bir yedik. Karnımız tok ama yine de böyle çok geç saate ona on bire kalmadan karnımızı doyuralım arkadaşlar. Öyle bakalım, videoma da inşallah yarın, yani bayramın ikinci gününden devam ederim. Zaten birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü birleştireceğim. Bayram sonrası sizlerle olacağım inşallah. Bayramın ikinci gününden selam olsun arkadaşlar. Bizde durum böyle. Hava göz gözü görmeyecek kadar sisli. Dün akşam çok geç yattık. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Volkan Konak'ın haberi böyle var ya. Ay acayip üzüldüm. Anlatamam size ya. Çok seviyorduk çünkü Barış'la beraber. Ağla ağla böyle acayip oldum ya. Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Of, öyle işte ondan etkilendim. Bu sefer uyku tutmadı. Öyle arkadaşlar, kahvaltı yapalım. Ondan sonra bilmiyorum neler yaparız. Bu havada bir yere gider miyiz? Nasıl olur ben de bilmiyorum. Görüşürüz Barış. Barış arabayı çıkaracak da valla evden çıkmak istedim. Herkese ertesi günden selam olsun arkadaşlar. Bugün böyle aldığım şu palazzo pantolon var ya, lacivert. Bunu hırkamı giydim böyle. Eksi dört. Barış arabayı çıkaracak da bana verecek. Hava böyle. Ablamlar rata gitti. Gidecek yani. Biz de biraz dolaşıp geleceğiz. Buralar var ya o kadar kalabalık ki trafik felç. Bizim araba ta şuralarda. Markete uğradık, bir şeyler aldık. Biraz dolaştık. Evet, <laughs> konuşamadım bir an. Poşetlerimizi eve bıraktık. Şimdi bir markete uğrayacağız. Ee, böyle pratik bir şeyler yapacağız, değil mi?
Evet. Pratik.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok kalabalıktı ya bugün. Neydi Barış öyle?
Evet. Yemek seçmem bilirsin.
Aynen, seçmez.
Bir yerde girip çay kahve içemedik yani. O dereceydi arkadaşlar. Bakayım toz gelmiş. Haydi gidelim. Bayramın ikinci günde bitti sayılır arkadaşlar. Bu güzelliğe bir baksanız o kadar tatlı ki ama çok korkarak geldi böyle. Bir tane mama açtık. Afiyet olsun sana.
Nasibi görüyor musun nasip?
Aynen, herkes nasibini yiyor. Vallahi arkadaşlar kendime çevireyim de. Biz bugün bilmiyorum ya kendimize gelemedik bir türlü. Herkes de bizim gibidir belki. İlla ki yani. Çok içimiz yandı ya. Vallahi çok içimiz yandı Volkan Konağı. Dışarı çıktık, yürüyüş yapıyoruz Barış'la. Sarı yoktu da şurada onu gördük. Böyle korkarak geldi Barış'ın yanına. Tabii ki ölüm Allah'ın emri. Hepimizin gideceği yer ama ani ölüm, böyle genç ölümü ne bileyim ya çok etkiliyor insanı. Yürüyüşe çıktık. Nasıl yiyor? Şurama da bant yapıştırdım. Böyle var ya, burayı akşamdan beri farkında olmadan elle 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 yara yaptım. Nasıl açmış Barış? Baksanıza arkadaşlar. Küçük de he. Öyle büyük değil değil mi Barış?
Nasip, nasibini yiyor. Bak. Ölecek.
Evet, herkes nasibini yiyor. Kurban olduğum Allah. Öyle işte.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi yine görüşürüz. Bundan sonra sarı yok, sana getiririz.
O buranın kedisi değil.
Değil mi? Gerçi evet, ilk defa gördüm. Belki gelir bundan sonra. Ne diyor?
Benim için. Ya.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlarım, bayramın üçüncü gününden selam olsun. Şu kabımı yıkamıştım da kurulamıştım. Bunu yerine kaldıracağım. Saatlerimiz neredeyse dört oldu mu? Olmak üzere galiba. Ekmeğimiz yoktu. Bir de şey domates falan almamız gerekiyordu. Barış'la beraber markete gittik. Tesadüf yüz birde indirim vardı. Yarın devam eder mi bilmiyorum. Böyle atıyorum kırmızı biber paketi mesela elli liraysa yirmi beşe düşmüş. Şöyle şunu seviyorum ben. Ocak için aldım. elli liraya düşmüştü. Bir tane yara bandı aldım. Salatalık aldım. Niğde'ye selam olsun. Niğde gazozu aldık. Şöyle soğan aldık. Soğan ne kadardı ben size söyleyeyim, bakın aldıklarım. Soğan on dokuz lira tutmuş. Normalde yirmi üç mü yazıyor? Pardon, yirmi üç lira tutmuş. Patates mesela şöyle kızartmalık bir buçuk kilo gelmiş, otuz lira tutmuş. Şu salkım domatesin böyle paketi yirmi liraydı. Yanlış bilmiyorsam.
Pardon, yirmi beşmiş. Öyle ihtiyacımız da vardı. Biraz da yürüyüş yaptık. Ablamlar daha dönmediler Rad'dan. Onlar markete falan gideceklermiş. Yaren de duyuyorsunuzdur. Dyson'ın sesi geliyor. Saçlarını düzleştiriyor. Dışarı çıkacak. Bizim bayram bayram bayram. O da bitti arkadaşlar. İlk gün güzeldi. Havamız da bu şekilde. Bu hafta yağış bekleniyormuş. Zaten bir yağdı geçti böyle hafif hafif, çok yağmadı ama. Evet, bakalım akşama da neler yaparız. Buzlukta içli köfte var, normal köfte var, patates köfte mi yaparız? Yaren çünkü dışarı çıkacak. Biz de karı koca bir şeyler yaparız. Öyle arkadaşlarım, üç gün böyle kısa kısa, ilk gün biraz çektim. Dün zaten az çektim. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Yarın bayram bitiyor. Demin trafik bir yoğundu, bir yoğundu. Dönenler tabii. Allah hayırla gitmelerini nasip etsin herkese. Saatlerimiz beş buçuk. Hemen şuraya güzel bir mercimek çorbası koydum. Bu ara Yaren de böyle alıştı. Taneli yiyor. Bir parça tereyağı, azıcık böyle sıvı yağ, nane kızdıracağım üzerine. Biraz böyle içli köfte çıkardım. E, köftem bayağı var sanıyordum da beş altı taneymiş normal köfte. O yüzden hem içli köfte hem de normal köfte patates kızartacağım. Marul koydum suya. Marul salatası yapacağım. Karnımızı bu şekilde doyuracağız. Yaren de bilmiyorum dışarı çıktı. Arkadaşlarıyla buluşacak. Azra anneannemde kalalım demiş. Yani babaannemde. Artık bilmiyorum giderler mi? Biz de birazdan salatamızı falan yapar, kızartmamızı yapar, karnımızı doyururuz. Ben de burada vedamı yapayım mı? Yapayım arkadaşlarım. Kendime çevirmedim. Evet, dinlendim. İyi oldu benim için. Çünkü kısa kısa videolar çektim böyle. Telefonu elime çok almadım. Hatta yorumlara sadece kalp bıraktım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Tekrardan hayırlı bayramlar. Seneye de inşallah hep beraber bayrama, Ramazan'a erişmek nasip olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. İnşallah kısmetse artık yarın kaldığımız yerden günlük vloglarımıza devam ederiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.